Hey liseliler. SmackDown vs. Raw değil, <laughs> SmackDown Shut Your Mouth'a tekrar hoş geldiniz. Bu hatayı iki kere üst üste yaptım. Nasıl başardım bilmiyorum. Başlamadan önce kısa bir şeyi açıklayayım. Biriniz bana yorumlarda sormuş. Demiş neden günde iki video gelmiyor ya da günde iki video gelsin diye atar yapmıştı sanırım. İki nedeni var. Oynayacak oyun bulamıyorum. Birincisi bu. İkincisi de ya sürekli video çekemiyorum ya da atmam problem oluyor falan filan. Bu da benden kaynaklanıyor. Tamamen benden kaynaklanıyor. Benim tembelliğimden veya bazen de zamanım olmasından kaynaklanıyor. Ama yani en büyük nedeni ciddi ciddi oyun bulamamam yani. Hani bir SmackDown vs. Raw 2009 var. Bir Counter-Strike Global Offensive var. Bir bu var yani. O kadar. Mass Effect 3'e de arada bir oyun çekmeye çalışıyorum da. Bilmiyorum ya, o seriyi yapamayabilirim. Bakacağız artık işte dediğim gibi onun dışında oynayacak oyun gelmiyor aklıma. Yani tamam vardır hani bir iki tane oyun ya da 3-5 tane diyelim de onlar bir seferlik falan oyunlar hani. O yüzden devamlı oynayacak oyunum olmadığı için de her gün video atamıyorum. Benim böyle bir problemim var. Büyük ihtimalle yazın artık okul bittiğinde tamamen kendimi YouTube'a adayabilirsem o zaman her gün günde iki video gelmeye devam edebilir eskisi gibi. Ama şimdi bekleme yani. Hem benim için de kolay oluyor günde bir tane video gelmesi. Bunu da diyerek yine SmackDown'dayız, arkadaki müzikten de anlayabileceğiniz gibi.
Welcome to SmackDown. I'm Jim Ross, your host along with Jerry the King Lawler.
Sağ ol Jim Ross. Welcome to SmackDown dedi. Susabilirsin şimdi. New Japan'e geri git. Orası daha güzel zaten. Diyeceğim de yavaş yavaş WWE New Japan <laughs> olacak artık bu gidişle. Jeff Hardy yine kedi gözleriyle. Vince. Yine SmackDown'da olman beni sevindirdi. Ama senin durumun hakkında şeyim diyor yani böyle endişeliyim. O yüzden güzel bir fikrim var. Bu
Serious?
gece Hardcore'la yüzleşeceksin. Ne demeye çalışıyorsun? Bu gece Hardcore'la yüzleşeceksin falan hani durumundan endişeliyim. Yapma be. Hardcore mu? Nasıl da bir anlaşma bilmem ne bir takas. <laughs> Artık ya lan Hardcore Holly'ymiş ya. Kesin rastgele seçiyor kimle yüzleşeceğim. O yüzden Hardcore dedi, ikinci ismini söylemedi. Ben de diyorum ne oluyor? Okey, başlayalım bakalım.
Evet, geçen bölümü bitirdikten sonra su içtim falan, kendime geldim. Hala kendimde değilim evet ama yani eskisine göre daha da kendimdeyim. Ve düşündüm acaba SmackDown'a gitsem mi diyor yani. Sonuçta Vince yavşıyor bana falan. Gider gitmez bana World Title şansı verir. Diyor hani çünkü diyor Raw'daki en iyi adam sensin. Ama tuzak da olabilir bu yani. Beni SmackDown'a çektikten sonra gömebilir Chris Jericho'nun yaptığı gibi. Yeni gelen talentlara ya da AJ Styles'a yaptığı gibi. I buried AJ Styles on Wrestle. <laughs> Abi çok komik harbiden. Hani gerçek bir güreşçinin onu söylemesini duymak çok komik geliyor. Bir de yani Raw'ın ortasında söylüyor ya.
The following contest is scheduled for one fall.
The European Champion.
On the way to the ring, from Cameron, North Carolina.
WWE Tag Team Champion galiba ya da World Tag Team. Jeff Hardy. Bu arada bu oyunun
How do you like me now?
<laughs>
And the opponent from Mobile, Alabama,
şimdi nasılım diyor. Brock Lesnar'a sorabilirsin yani boynunu kırdıktan sonra şimdi nasılım Brock diye.
235 pounds, Hardcore
Onun da neden olduğunu öğrendim. Şey yapmıştı, Brock Lesnar'a şerefsizlik yapmış. Hani powerbomb yaparken hani adamın çükünün altına giriyor ya. Orada ayaklarıyla birlikte zıplaması gerekiyor ki powerbomb yapacak adam yani Brock Lesnar kaldırırken daha rahat kaldırsın. İşte Hardcore Holly ayaklarıyla zıplamamış. Bütün ağırlığını Brock Lesnar'a vermiş. Dolayısıyla Brock Lesnar da boynunun üzerine bırakmış Hardcore Holly'yi. Hani Hardcore Holly'nin kafasından geçen düşünce şu: zaten Brock Lesnar o zamanlar yeni gelmişti. Aa, bu yeni gelmiş. Bu pezevenk artistlik yapalım falan derken <laughs> kariyerini bitirdi Brock Lesnar yani resmen. Yani hak etmiş yani Hardcore Holly'de. Hiç üzülmedim yani, gebersin gitsin. Öyle yapacaksa sırf yeni gelmiş diye. Daha kötüsü de olabilirdi, benim için sorun olmaz. Gerçi sonra Karma Strikes Back oldu abi.
Are to the best, aren't they?
Çünkü biliyorsunuz Kurt Angle ve Brock Lesnar maçını hatırlıyorsunuzdur WrestleMania'dan.
Matches are great, JR.
Aynısı Brock Lesnar'a da olacaktı yani. Oo. Neyse, bunu söylemeden önce aklımda bir şey vardı ya. Ne söyleyecektim tamamen unuttum ama lanet olsun. Kesin güzel bir şeydi bak ya. Şimdi terledim falan, böyle endişeliyim. İçimde bir his var. Ama neydi hatırlayamıyorum harbiden. Neyse. Bir ara aklıma gelir. Eminim çok saçma bir şeydir. Önemi yok. Ringin dışından ringin içine düşürdü beni orada <laughs> tokat atarak. Tanrım. Holly'nin böyle güçleri olduğunu bilmiyordum. Gel lan. Nope. Sleeper'ın üstüne bir de düşürdük adamı. Gel gel. Yapma bunu. İşte bu Jeff. Oh, super kick. Fake. Abi Shinsuke Nakamura'nın hareketini yapıyoruz. Bu neden aklıma gelmedi daha önce?
Shinsuke Nakamura'nın bu arada müziği de şu anda WWE'deki favori müziğim. Evet, WWE şarkılarından bahsedecek olursak kesinlikle favori müziğim o. Shinsuke Nakamura'nın giriş müziği. WWE dışında genel olarak bahsedecek olursak AJ Styles'ın New Japan şarkısı. Çok manyak abi, aşırı manyak. Bu arada WWE'de artık biliyorsunuz önceden Jim Johnston mıydı neydi, öyle bir liseli bütün müzikleri yapıyordu. Artık CFOs diye bir adam yapıyor bütün müzikleri ve çok manyak yapıyor bence. Sami Zayn'in müziği güzel. Kevin Owens'ın, ne bileyim, Shinsuke Nakamura'nın da o yaptı. Baron Corbin falan. Bence yaptığı bütün şarkılar çok iyi CFO'nun. O yüzden artık böyle yeni adamlar geldiğinde falan çok merak ediyorum. Çok seviniyorum. Bakalım yeni şarkılar nasıl olacak diye. Aa evet. Yarın, ben bugün bunu pazar günü kaydediyorum da. Yarın işte şey olacak. Bullet Club, Karl Anderson'la Luke Gallows ilk maçlarını yapacaklar. Yani Luke Gallows artık kaçıncı maçını yapar bilmiyorum da. Bullet Club olarak ilk maçlarını yapacaklar Uso'lara karşı. O yüzden bayağı heyecanlıyım. Ve müziklerini de çok merak ediyorum. Nedenini de söyledim az önce. Okey. Çok konuştum. Artık oyuna konsantre olabiliriz. Hani bazılarınız böyle şey diyor işte, böyle konuşmamı sevmiyorlar falan, geveze olduğumu düşünüyorsunuz da ben seviyorum ya. Maçlar çünkü bazen boş geçiyor. Hani bu maçta ne var ki abi? Hardcore Holly ile kapışıyoruz. Hani Undertaker'la kapışsak neyse ama Hardcore Holly yani. O yüzden böyle aralığı dolduracak bir şey bulmak seviyorum ben konuşmayı. Bence zaten hep yaparım bunu ya. 3 mü? Abi resmen jobber yerine koyduk adamı. Sen ne Twist of Fate'i ne Swanton Bomba hak ediyorsun abi. Sen düzgün finish'i bile hak etmiyorsun Hardcore Holly. Umarım boynun kırılır şerefsiz, git buradan. Nedense nefret ettim adamdan. Hardcore Holly fanıysanız üzgünüm arkadaşlar yani ama benim düşüncem bu. Pek de itiraz edecek yoktur zaten. Oo, bu sefer Raw'dayız, hadi bakalım. Ama ne diyordum işte, böyle konuşmayı seviyorum çünkü düşüncelerim ve tahminlerim videosunda bunlara girersem 200 yılımı alır. Hani 30 dakikalık video olmaktan çıkarlar, podcast olurlar. Hani 2 saatlik videolar olurlar. Onun da olmasını istemiyorum. Ama roster bir dakika bakabiliriz belki özelliklerimize. Bakalım o zaman hemen. Ha ben Raw'dayım tabi. Stable. O 99 mu? 99 mu? 99 mu? Over 9000. Hayır ya, of. Sadece bakmak istiyorum <laughs> abi söveceğim. Statülerime bakamıyor muyum? 99 ne anlama geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? İstediğim her kemere dalabilirim yani. Ve Stone Cold kadar prestijim var. Okey bakalım. Bak şimdi WWE şampiyonu Kurt Angle.
Intercontinental Şampiyon Undertaker. Biz Tag Team şampiyonuyuz. Avrupa şampiyonu. Okey. Cruiserweight'e dalacağım. Hurricane'i 2 dakikada halledebilmemiz gerekiyor. Ondan sonra Eddie Guerrero'nun Hardcore title'ını geri almaya çalışacağım. Ondan sonra Undertaker SmackDown'da mı Raw'da mı bilmiyorum ama eğer Raw'daysa Intercontinental şampiyonluğu da benimle geliyor. Ve sonra zaten ya buradaki her kemeri almaya çalışacağım kısacası. Alabilecek miyim? Kim bilir. Bizden önce Lance Storm'la Christian tutmuş bu kemeri. Eziklerin teki abi onlar. Benden önce William Regal tutmuş. Doğru, zaten sezon modunda çok ileri şey kaydetmedik yani. İlerleyiş göstermedik. İkinci sezon modunda daha güzel olacak şimdi. Daha farklı kişiler göreceğiz diyeceğim de yani kaybedeceğimi sanmıyorum. Ama bakacağız. İnanmıyorum. Tag team maçımız var Matt Hardy ile. Sonunda beni satmamaya karar verdin ha?
We welcome you here live.
Oh, Matt ne haber? Yine atarlı girme bak. Ağzını yüzünü kırarım senin. Hey adamım. Bunu senden yani bunu istemek istemezdim ama Mr. McMahon'a katılmayacaksın değil mi? Sadece ne olduğunu bilmek istiyorum. Oh. Bir dakika. <laughs> Yoksa mantıksız olur yani. Fısıldayarak söyledim. Aa, onun da kedi gözü var. Harbiden kardeşmişiz yani. Oh, tamam. Yani söylediğin için teşekkür ederim. Yine bak striptiz atleti giymişsin Matt ya, yapma. Neyse, bil diye söylüyorum.
They are one of the best tag teams I've ever seen.
Her zaman senin yanındayım. O şu ana kadar gördüğüm en iyi tag teamlerden bir tanesi dedi JR'de orada hemen. Hemen bize yani şey yapıyorlar, yalakalık yapıyorlar. Yes, hadi başlayalım. Matt, senin ağzını yüzünü kıracaktım. Hatta senden nefret ediyordum. Ama biraz hani kurtardın kendini. Biraz kurtardın kendini yani. Bakalım Faruk abi yenebilecek mi? Steve Austin var yanında. Yener herhalde ve yendi de zaten. Sıra bizde. Hadi bütün maçı, daha doğrusu bütün geceyi bizle alakalı yapalım. Nasıl güreşileceğini gösterelim şu eziklere.
The following tag team contest is scheduled for one fall. On the way to the ring,
<laughs> Ben de Avrupa şampiyonluğuna çıkmıyorum değil mi?
Jeff the Hardy Boy
Nasıl bir pisliktir ya Jeff. Maxi padlarıyla Jeff. Maxi pad. O ne ya? Drak bir ara 2003'te falan Jeff Hardy'ye diss atmıştı öyle. Kesin şeydir ya.
and the opponents
Özel gün engelleyici. Neydi unuttum. Neyse anlayan anladı zaten. <laughs> Bu dans nedir abi ya? Evet. Adamın 5 saniyelik girişi var, harbiden üzülüyorum. Acıyorum harbiden adama yani. Nedense
and the partner.
yanında da Rhino var. NXT'de birkaç hafta takıldı, birkaç ay. Sonra sırf dayak yemek için main roster'a geri döndü falan. Ama zaten pek yapabileceği bir şey de yoktu Rhino'nun. Hadi başlayalım. Oh. Nope. Ya Chuck sen artık hani alakasızsın, anlayabiliyor musun? Nasıl diyeyim sana? Sırf hikayeyi ilerletmek için falan. Hani boşluk kalmış hikayede. Hani senin kalabalık olsun diye koyduk, anlayabiliyor musun? Sen önemsiz bir şeyin tekisin artık. Belki başlarda biraz önemini vardı hani tag team şampiyonluk contender'ıydınız size de. Ama şimdi değilsiniz.
Check this out.
Siz artık önemsiz. Hatta siz bile değil abi. Partnerin bile seni bırakmış yani. Partnerini anlamış ki tamam bu iş olmayacak abi, bırakalım. Bırakalım, biz başarılı değiliz, gidelim buradan ama sen hala devam ediyorsun. Evet, bu oyunda böyle bir şey var dedim ya. Tag vermek istemiyorum hiç. Hakem çıkacağım. Çıkmayı bulduğumda çıkacağım yani, merak etme. Hop hop. Arkadaşım. Hakem, hakem beni çık. Oha. Buradan tekmeleyebiliyorum, çok manyak.
Buff or what?
Yeah, çok iyi abi. İşte bu. Hakem onunla uğraşırken ben hayır ıskaldım. Hadi lan oradan. Hadi lan. <laughs> Hakem. Uf, kafasına çok fena geçirdim. Özür dilerim hakem. Aynen Matt takıl orada, ben biraz hasar vereyim. Sonra zaten halledersin ben yokken. Matt yapma bunu. Tamam çıkıyorum hakem. Çıkıyorum. Lütfen kızma bana. Bak çıkmaya çalışıyorum. Abi kareden mi çıkıyordun? Nereden çıkıyordun? Ciddi ciddi bulamıyorum. Pardon hakem. Oo, Tornado DDT.
L1, R1 bir şey. Dans ettik. Ha tamam, R1'miş. Gir içeri ya, hakem ölmüş. Hop abi, şu kol hareketi çok hoşuma gidiyor nedense. Oha, nasıl bir reversal. Çok iyi, çok akıcı bir reversal yaptı. Tebrik ediyorum. Şaka. <laughs> Bu arada Jeff Hardy'nin hareketi sesi aynı kalacak da bir süre sonra değiştirmeyi düşünüyorum yani. Hani akrobatik şeyler yapacak İleride de ama hani sonuna doğru gelmeye başladığımızda artık daha sert hareketler yapacak yani. Akrobatik hareketleri yine yapacak dediğim gibi ama daha sert hareketler yapacak genel olarak. Çünkü mantıklı, adamda eğer istediğim gibi giderse Universe Mode bir sürü kemer olacak falan. Böyle akrobatik hareketlerle kariyerini tehlikeye atmak istemem. Hem ayrıca farklılık da her zaman iyidir yani. Sürekli aynı hareketleri görmek sıkıcı olur. Nereden tag istiyorduk? Tag isteyebiliyor muyduk? Oo, adam Cassius Ohno olacaktı. Chris Hero'luk yaptı orada ama olmadı. Ya da şey. Tün tün. Tü tün tün. Neydi lan? Nasıl unuturum? Şu ana kadar yaşamış en iyi adam. En müthiş adam. Ha, Austin Aries ya. Yarım saat aklıma gelmedi nedense. <laughs> Müziği geldi. Lakabı geldi ama adamın kendisi gelmedi yani. O da öyle yapıyor değil mi? Signature'ı ondan sonra 450 yapıyor yanlış hatırlamıyorsam. Maalesef AJ Styles kadar tanımıyorum onu. Hadi Matt. Come on man. Come on. Come on. Biraz Michael Jackson'lık yapalım. Arada Michael Jackson söylediği şeyler sadece Michael Jackson söyleyebilir yani. Başka birisi söylediğinde çok gerizekalıca geliyor. Karizma. Matt, bırakırdım seni yani. Evlatlık almalarına izin verirdim seni. Oha! Rhino atar yaptı. Kaybetmeyi bırak pislik dedi ve kendi tag team partnerini öldürdü. Teşekkür ederim Rhino. Teşekkür ederim Matt Hardy. Teşekkür ederim Başbakanımız. Peki Jeff, bunu neden yaptım bilmiyorum. Önüme gelene teşekkür ediyorum, ne güzel maçı bitirecektim. Ne yapıyorsun sen ya? Bu da beni yakaladı diye maçın... <laughs> 3. <laughs> Abi çok çok beklemediğim bir anda yakaladı beni. <laughs> Abi merdivenlere koştum al gibi ya. O ne?
<laughs> Benim rahatlamam gerekiyor. Benim nasıl bir partnerim var ya? Abi nefessiz kaldım, gülemiyorum da zaten spastik gibi gülüyorum. Ah, uzun süre. Ah, abi, nefes almam gerek. Nefes al, nefes ver. Burundan. <laughs> Abi Matt ne yaptı? Rhino da ayrı bir gerizekalı zaten. Abi ben pes ediyorum, bırakıyorum ya. Bırakıyorum. Ho, harbiden başım döndü abi nefessizlikten. Konuşmayacağım ben. Ciddi ciddi başım dönüyor. Yıkılabilirim şuraya ya. <laughs> Abi ben bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. SummerSlam büyük ihtimalle bu hikaye sonlanacak. Jeff Hardy kararını değiştirip SmackDown'a mı geçecek yoksa Raw'da kalmaya devam edecek? Bir dahaki bölümde bulacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.